Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bize kazandırdığı anlamlar dünyasının merkezinde takva kavramı yatmaktadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak tayin edecektir. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Muaz bin Cebel'i binitine bindiriyor, Medine'nin dışına kadar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem binitinin ipi elinde önde yürüyor, Muaz ise binitinin üzerinde. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muaz'la şöyle bir söyleşi gerçekleştiriyor. Ya Muaz, ne ile hükmedeceksin? Muaz bin Cebel Allah'ın kitabı ile diyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey Muaz, Allah'ın kitabında bulamaz isen ne ile hükmedersin? Muaz bin Cebel ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle diyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya Muaz, kitap ve sünnette bulamaz isen ne ile hükmedersin? Muaz ise onlardan hareketle reyimle, içtihadımla diyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu berrak anlayışı nedeniyle Allahu Teala'ya hamd ediyordu. Peygamber Efendimiz Muaz'a şöyle seslenmeye devam buyurdular. Ey Muaz! Bu seneden sonra bir daha görüşmemiz mümkün olmayabilir. Belki de ancak şu mescidime veya kabrime uğrarsın. Hazreti Muaz, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin konuşmasının bu noktasında durgunlaştı ve gözlerinden yaşlar damlamaya başladı. Muaz ağlıyordu. Peygamberle bir daha buluşamayabilirliliği onun iç dünyasına bir ateş gibi düşüyordu. Belki de ancak şu mescidime veya kabrime uğrarsın derken Muaz'ın iç dünyası çözülmüştü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sonra yüzünü Medine-i Münevvere'ye çevirdi ve insanların benim gözümde en üstün olanları kim olursa olsunlar ve nerede bulunurlarsa bulunsunlar takva sahibi olanlardır. Allah'a ilişkin derin bir bilinçle hayatını yaşayanlardır buyuruyorlardı. Takvanın İslam bilginlerince üç aşaması vardı. Şirkin bütün boyutlarından ayrılmış, arınmış, berrak bir tevhid akidesiydi.
İkinci aşaması salih amellerdi. Farzların ikame edilmesi, haramlardan sakınılmasıydı. Üçüncü aşaması ise nafile ibadetlerle hayatın donanımı donatılmasıydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlardı: öyle bir ayet biliyorum ki, eğer insanların hepsi ona sarılsalar onlara yeterdi. Ayet, kim Allah'a karşı takva bilinci içinde olursa Allahu Teala ona bir çıkış yolu gösterirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabreden ve şükreden bir mümini anlatırken İslam'ı yaşama konusunda kendinden üstün olanlara bakması gerektiği, daha bir gayret, sabır ve direnme göstermesi gerektiği, dünya nimetleri konusunda ise kendinden aşağı olanlara bakması ve haline şükretmesi gerektiğini ifade buyuruyorlardı. İyi bir Müslüman haline bakmayıp, zayıf bir Müslümana bakarak haline şükretmek tasvip edilemezdi. Müminin hallerinde dalgalanmalar olabilirdi. Hazreti Hanzala radıyallahu anh'ın olayı meşhurdu. Ebu Bekir Efendimiz bir gün Medine caddelerinde Hanzala ile karşılaşmışlardı. Ebu Bekir Efendimiz selamdan sonra ne haldesin ya Hanzala diye soruyordu. Hanzala ise ya Ebu Bekir, Hanzala münafık oldu diyordu. Ebu Bekir Efendimiz ise ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ya Hanzala? Bir müminin münafık olması da ne demekti? Hanzala ise şunları dillendiriyordu. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda iken, Peygamber Efendimizin meclisinde iken cenneti ve cehennemi baş gözlerimle neredeyse görüyor gibi oluyorum. Ama Efendimizin meclisinden ayrıldığımda, eş, iş ve dünyaya daldığımda bu kez de cenneti ve cehennemi tümden unutuyor gibi oluyorum. Bu denli birbirine zıt iki hal herhalde bir müminin gönül dünyasında barınmaz, barınmamalı, olsa olsa bu bendeki bir münafıklıktır diyorum diyordu. Sonra Ebu Bekir Efendimiz bunu Peygamber Efendimiz'e arz edelim diyorlar. Doğru Peygamber Efendimiz'e geliyorlar. Selamdan sonra Ebu Bekir Efendimiz ya Resulallah Hanzala'yı bir dinleseniz diyordu. Hanzala ise halini Peygamber Efendimiz'e arz ediyordu. Sonra Peygamber Efendimiz Hanzala'ya onun şahsında ümmetine şöyle sesleniyordu. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki eğer benim yanımdaki halinizi muhafaza edebilseniz, melekler sizinle yatağınızda ve yollarda musafaha ederlerdi. Halbuki ey Hanzala, bazen öyle, bazen böyle. İnsanın bir hali bir halini tutmaz buyuruyor. Şehadet parmağını bir yukarıya kaldırıyor, bazen öyle, aşağı indiriyor, bazen böyle. Müminin iç dünyasındaki duyarlılık bazen Allah'a ilişkin özlem bazen o denli yükselir ki, bazen de çölleşiverirdi.
Takva, ruhun derinliklerinde Allah'a kulluk bilinciydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'le beraber her biri kendi develeri üzerinde bir yolculuk üzerindeydiler. Bir köyün girişine geldiklerinde Efendimiz felçli bir insan gördüler. Hemen devesinden indiler ve secdeye kapandılar. Ebu Bekir Efendimiz ise, ey Allah'ın peygamberi, niçin secdeye vardınız? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ebu Bekir, felçli insanı görmüyor musun? Bana sıhhat bahşeden Allah'a secde ediyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dünyaya rağbet etme ki Allah seni sevsin. İnsanların elindekine rağbet etme ki insanlar seni sevsin buyuruyorlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından biri de öyleydi. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyorum. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sahabe-i kiramdan biri gelmiş dua talebinde bulunmuştu. Efendimiz ise Allahu Teala seni takva ile azıklandırsın buyuruyorlardı. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir grup arkadaşı geldiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi çok neşeli gördüler. Dediler ki, ey Allah'ın Resulü, bugün seni daha bir neşeli görüyoruz. Evet, elhamdülillah. Daha sonra arkadaşları zenginlik üzerine sohbete daldılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, takva sahibi bir kimse için zenginliğin sakıncası yoktur. Ama takvalı kimse için sağlık zenginlikten, gönül huzuru nimetlerden daha hayırlıdır buyuruyorlardı. Sahabe-i kiram Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme soruyordu. İnsanların en hayırlısı hangisidir ey Allah'ın peygamberi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an'ı en çok okuyan, en muttaki olan, iyiliği en çok emreden, kötülükten en çok sakındıran ve akrabalarıyla en çok ilgilenen. Süleym bin Camir bin Huceymi radıyallahu anh, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğüt istiyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Süleym'e, Allah'a karşı takva sahibi ol. Kuyudan su çekmek isteyenin kabına kendi kovandan su boşaltman ya da kardeşinle güler yüzle konuşman dahil hiçbir iyiliği küçük görme. Elbiseni yere sarkıtıp sürmekten sakın. Çünkü bu kibirdendir. Allahu Teala ise kibri sevmez. Eğer bir kimse sende bir kusurun sebebiyle seni ayıplarsa, sen onda bildiğin bir kusurla onu ayıplama. Bırak onu, yaptığın günahı onda, sevabı sana olsun. Hiçbir şeye sövme.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem altını defalarca çizerek biz ümmetine takva bilinci üzere bir hayat yaşamamızı öğretiyordu. Takvalı bir mümin, Allah'a ilişkin derin bir duyarlılıkla bir mümin olabilmeyi Rabb-u Teala'dan niyaz ediyor. Sizlere güzel günler diliyorum değerli kardeşlerim. Hoşça kalın.
Peygamber İkliminden. Bekir Sağlam.